Merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir challenge yapacağız. Ne challenge'ım? En düşük kupalı olan karakterimle tek hesaplaşmada üç kere birinci olmaya çalışacağım. Ve en az kupalı olan da Grom'muş.
It is time for party!
It's store ne? Öyle bir şey tamam ama.
Must remember bring walkie-talkie.
Şimdi otuz sekiz kupa e, ve şimdi bununla, bununla üç kere yeneceğiz. Ve rengeç restoranımızda bakayım ne var. beş bin altı yüz yetmiş param var zaten, ne alsam ki? Aman sonra alırız, boş verin şimdi onu. Şimdi başlayalım. Grom'u e, ben eskiden bir hesabımda Grom'u savaş kutusundan çıkarmıştım. Hadi bakalım. Direktmen ölürsem var ya.
I am not in my own plate.
Of. Of of of, şunlara bak. Al size. Al sana. Neredesin? Oh! Hayır, yardım kanka. Kanka öleceğim. Dur. Karakter beni öldürebilir ha. Ah! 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 Ya öldüm ya. O sıkıntı.
Don't rush the horses.
Çok zor. Nasıl yapacağız? Dur, güçlendiremiyor muyum kanka? Dur. Elmasla bir şey alamıyor muyum? Elmasla bir güç puanı yok mu kanka? Güçlendiremiyorum. Neyse. Bakalım. Olmazsa çift hesaplaşma oynayacağım. Çünkü biraz zor bu.
More walkie, less talk.
Bak. Ah, yanımızda biri yok. Çok iyi. Şu güç küpünü alayım.
Here comes the big boom!
Big Boom ve yanımda Brock beyefendi. Merhaba kanka. Öldün mü be kanka? Şunu da alayım. Bu arada dört kişi ve ben beş güç küpüm var. Ve
Back then, we all had to suffer.
o bir tek. Burada biri var. Yok. Nasıl yok? Dur. Abi git bak, öldürürüm seni. Abi. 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 Ulti. Uy.
Ya o mu aldı ya? Oy! İşte uzaktan. on kaptım. Ee, yok. Vermedi be X P falan.
Epic.
Destansı. iki yüz altın verdi. seksen, on üç bin seksen üç kupa. Peki sen ne veriyorsun? Sonraki hedef buymuş. Tamam. Bir daha yapalım. Bu son herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım bu sefer yine güzel yapar. Yani güzel olur. Amin.
Must be careful.
Yanımızda bir tane bir şey var. Kutu var pardon. Bir şeyle alaka. Ve yanımıza biri gelirse alırım. Tam gelmedi. Mükemmel kanka.
Here comes the big boom!
Dostum neredesiniz dostum? Gel buraya dostum. Dostum üç yük küpünü nereden? Dört yük küpünü nereden buldun dostum? Dostum seni aldım ki. Oy!
Left hand.
Dostum ne kadar kolaysın. Aa, bedava yük küpü. Aa. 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 Hayır ya. Aa, hayır ya. Çok kötü lan. Çok kötü ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane görev tamamladım.
Grostoska.
dört bin X P ne kanka? Kanka ne? Ne? Seni alayım, seni de alayım. Sizden ne vereceksiniz?
Rare.
Ender çıktı. Şans. Ender çıktı yine. on kredi verdi. Bir şey yaradı. Ve durun. Burada şunu alayım dur. Son. Heh. Şimdi buradan ne alabilirim ki? Param yok, bunu alayım.
Respect the role.
Zaten bunu çok oynamıyorum. Niye alayım ki ben yani? Şimdi bu varmış.
Oh yeah, turning up the boombox!
Ee, bu varmış. Bunu mu alsam? iki yüz elli kredi de var. Bunu da alabilirim. Yok ben bunu alacağım o zaman. Ha. Bu kaçmış? Aa dur, bunun ikisini alabiliyorum. Değil mi? Klasik klarnet geldi ve Brock'umuzun geldi.
Rare.
Süper Ender. Gizemli mi? Ne? beş yüz para kanka. Ya of ya. Oh, oh, beş param kalıyor. <laughs> Tamam hadi. Frank'imiz de geldi. Şimdi seçeyim. iki yüz elli kredi de geldi. Mükemmel. Bunu da açalım. Ve üçüncü seviye baloncuğumuz oldu. Üçüncü seviye baloncuk. Bak bunu tamamladı kanka. Bunu tamamlayacağız. Bunu tamamlayacağız ve bunu tamamlayacağız. Yani az kalmış yani. Bayağı iyi. Aa, Grom'u yükseltebiliyorum da kanka sen niye az önce gelmedin? Vallahi çıldırttın beni ha. Bak gördünüz mü, altın olmuş, altın olmuş, bo altın olmuş.
I am guided by the spirits.
Bak şimdi bu bo da çok güçlü kanka. Bo da çok güçlü. Neyse. Arkadaşlar ilk bu arada like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.